Ben Asena Değirmenci. Mezun olduktan sonra kurumsal hayatta işe başladık. Akabinde de küçük küçük kendi ticaret işlerimiz var. Onlara dahil oldum genç girişimci olarak. Akabinde ailemizle beraber iki bin yirmi üç yılında Espressolab ailesine franchise yatırımcısı olarak dahil olmuş olduk. Daha öncesinde de franchise işi yapmış olduğumuz için markalarla görüştük. Markayla uzun bir yol yürümek istiyoruz, herhangi bir markayla. E, bu noktada da kalitesi ve vizyonu açısından bizi Espressolab kendine çekti. Birçok marka içerisinde kalitesi, vizyonu biraz daha hayatın içinden, yani marka kendisini tüketiciyle aslında bir bağ kuruyordu. E biz de o marka büyürken bir parçası olmak istiyoruz diyerekten dahil olduk. Markayı ne zamanki mercek altına aldık, evet biz görüşmelere başladık. Çok sık bütün markalara e, misafir olmaya devam ettim. Objektif bir gözle bakınca işte kahveleri açıyoruz, gramajlarına bakıyoruz, e, lezzeti, o zaman da yine tatlı alıyoruz. Aynı muadil bir tatlıyı başka markalardan alarak hem eski bir tüketicisi olarak hem de yatırım sürecinde başka bir gözle de inceleyerek kaliteyi fark ettik. Daha öncesinde de memnun olan, tüketen biriydim ama şu anda tabii ki tek tüketim <laughs> noktamız Espressolab diyebilirim. Hangi şehre gidersem gideyim illa uğrarım. Aynı zamanda hayatın içinden bir marka. Sponsorlukları, kapılarımızın önünde logolu mama kaplarımızla beraber, yaptıkları projelerle beraber tüketiciyi kendi hikayesine çeken ve devamlı farklı deneyimlerle de merak uyandıran bir marka olduğunu düşünüyorum. Bir Türk girişimcinin olması, Türkiye'yi temsil eden dünyada vizyoner bir markanın oluyor olması da bizi bu noktada mutlu etti. Bu da bence diğer markalardan ayıran bir nokta. Finansman noktasına devreye giriyoruz. Bizler ayrı şirketleriz. Kendi personellerimizle aslında çalışıyoruz. Espressolab'ın eğitimlerini verdiği, kalite standartlarını öğrettiği kendi personellerimizle sürece devam ediyoruz. Resmi izinler ya da işte belediye tarafında olsun, ilçe sağlıklar vesaire, bunların tüm süreçleri bizde. Hem resmi süreçler diyelim hem finansman noktasında iş ve sorumluluk franchise bizde. Yer seçim noktası Espressolab'da bununla ilgili profesyonel bir ekip var mı? Var. Ama o mağazanın lokasyonunu bulmak bizde. E, bulduk, marka beğendi, akabinde onun izinleri, onun bir çivi çakmak için ya da çaktıktan sonra gelebilecek tüm sorumluluklar aslında tamamen bizde olan bir süreç. Bir buçuk yıl önce açtığımızda ilk gelen misafirlerimiz bizdeki devamlılığını, hem markanın sağladığı o atmosfer, hikayeye misafiri dahil etmesi, bunların avantajı var. Ve aynı zamanda da ekiplerimiz genç ekipler olarak çalışıyoruz. Bence Espressolab'ın çoğunluğu bu şekilde bu arada. O yüzden güzel bir enerji de ortaya çıkıyor. Kadın girişimci olarak hem kaliteli bir misafir kitlesiyle oluyor olmak, o aidiyeti kuruyor olabilmek, Keza ekibimizle burada ya da diğer mağazamızda samimi bir ortamda ben de çalışmaya geliyorum buraya. Bu ortamın içerisinde olmak bizi mutlu ediyor. Bizim de çalışmaya geldiğimiz, misafirlerimizi ağırladığımız, içinde keyif aldığımız bir hane, bir çatı olmuş oldu diyebilirim.